Neruda nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Neruda aşağıdaki sebeplerle ilgili durumlarda kullanılmaktadır. Çeşitli epilepsi, sara tiplerinin tedavisinde ve aksi belirtilmedikçe mevcut tedaviye ek olarak. Ağrılı diyabetik nöropati çoğunlukla şeker hastalarında görülen, duyusal ve motor sinirlerde meydana gelen hasarın neden olduğu ağrı. Postherpetik nöralji, zonanın bir sonucu olarak sinirlerde meydana gelen hasarın neden olduğu uzun süreli ağrı ve spinal kord hasarı, omurilikte yer alan sinirlerin hasarı, sonrası gelişen nöropatik ağrı tedavisinde kullanılır. Yan etkiler, viral enfeksiyonlar, solunum yolu enfeksiyonu, idrar yolu enfeksiyonu, enfeksiyon, otit media, lökopeni, trombositopeni, alerjik reaksiyonlar, iştahsızlık, iştah artması, duygusal labilite, depresyon, anksiyete, sinirlilik, anormal düşünce, halsizlik, baş dönmesi, somnolans, ataksi, baş ağrısı, amnezi, konvülsiyon, görme bozuklukları, periferal ödem, vazodilatasyon, hipertansiyon, kusma, bulantı, diyare, karın ağrısı. Bu şikayetler görüldüğü takdirde derhal ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.